Halil, kısa özgeçmişini anlat bakayım.
Ben Halil Kahraman. 1991 yılında Ceylanpınar'da doğdum. İlkokulumu köyde okudum, tamamladım. Ardından Ceylanpınar Lisesi'nde lise eğitimimi tamamladım. Ondan 4 yıl aradan sonra burayı kazandım. Lise 1'de sınıfta kaldım. Bir sene.
Niye kaldın?
Çok sorumsuzdum. Lise 1'de sınıfta kaldım. Babama zor söyledim. Ama çok kızmadı. Lise 2'de kalmadım.
Üniversiteyi nasıl kazandın peki?
Sınava girerek hocam YGS, LYS var. Onlara girip tercih yapıyoruz. Ondan sonra YÖK değerlendiriyor. İşte üniversitelerin kontenjanlarına göre atama yapıyorlar. Öyle kazanıyorsunuz.
Diyemedim ya.
Başka sorularınız varsa alayım.
Diyemedim ya. Hocam işler güçler bir tane kız var ya.
Yalnız bu video yarın bir yerde yayınlanır.
Çok gerçekçi.
Falan filan. Hoş olmaz yani.
Büyük bir ihtimal bir Face'te.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bu Kozmik'in şifresi neydi?
Kozmin şifresi orada. Ha şey BG Orhan.
RG Orhan.
Orhan.